Kara delikler bildiğimiz kadarıyla evrendeki en güçlü ve en tuhaf şeylerdir. Olağanüstü bir karmaşıklık ve gizem barındırırlar. İçine düşen maddelere ne olduğuna dair pek bir şey bilmiyoruz. Kara deliğin diğer tarafında bir beyaz delik var mı? Evrenin başka bir noktasına veya paralel başka bir evrene geçişi mümkün kılabilirler mi? Zamanda yolculuğun anahtarı olabilirler mi? Sorular çok fazla fakat kesin cevaplar henüz elimizde değil. Kara delikler uzay ve zamanın ne olduğuna dair daha derin düşüncelere dalmamızı sağlıyor. Daha önce birkaç videoda kara deliklerden bahsetmiştim. Şimdi birkaç adım geriden alıp evrenin bu sır kutularına yakından bakalım. Kara delik fikri 1780'lere kadar uzanıyor. O dönemlerde biri John Michell isimli din adamı, diğeri ise Fransız matematikçi Laplace, kaçış hızı denilen bir fikir üzerine düşündüler. Kaçış hızı, bir cismin yerçekiminden tamamen kurtulmak için sahip olması gereken minimum hızdır. Dünya üzerindeki kaçış hızı yaklaşık olarak saniyede 11,2 kilometre civarındadır. Yani bir roket veya başka bir cisim bu hızdan daha yavaşsa yerçekimi onu geri çeker. Ancak bu hızın üzerine çıkarsa yerçekiminin etkisinden kurtulup uzaya kaçabilir. Bir gezegen veya yıldızın kütle çekim etkisi arttıkça kaçış için gereken hız da artar. Michell ve Laplace bu cisimlerin ne kadar büyük olabileceğini hayal ettiler. Öyle büyük yıldızlar olsun ki kütle çekimi herhangi bir şeyin kaçmasına izin vermesin. Bu fikirler kara delik kavramının temellerini attı. Peki bir kara delik nasıl oluşur? Yıldızların oluşum sürecini anlattığım videoda detaylı bahsetmiştim. Kısaca hatırlayalım. Bir kara deliğin oluşum süreci evrenin en dramatik olaylarından biridir. Adeta kozmik bir sonun yeni bir başlangıca dönüştüğü sahne. Her şey devasa bir yıldızın hayatının sonlarına yaklaşmasıyla başlar. Bu yıldız güneşin en az 10 katı büyüklüğünde kendi içindeki nükleer yakıtı tüketmeye başladığında sonun ilk işaretleri görünür. Yıldızın merkezi yakıtı bitince artık enerji üretemez ve kütle çekimine karşı koyamaz hale gelir. Bu noktada içe doğru bir çöküş başlar. İnanılmaz bir hızla gerçekleşen bu çöküş, yıldızın çekirdeğinin devasa bir basınç altında sıkışmasına neden olur. Çekirdek maddeyi o kadar yoğunlaştırır ki elektronlar ve protonlar birleşerek nötronlara dönüşürler. Bu süreçte dış katmanlar şiddetle dışa savrulur ve bir süpernova patlaması meydana gelir. Patlama o kadar güçlüdür ki evrenin en uzak köşelerinden bile görülebilecek kadar parlaktır. Ancak asıl gizem yıldızın merkezinde kalan, gözle görülmeyen devasa bir güçte gizlidir. Bir kara delik. Çekirdek sonsuz yoğunluğa sahip tekilliğe dönüşürken çevresinde bir olay ufku oluşur. Olay ufku, kara deliğin etrafındaki gizemli sınırdır. Bir nevi kozmosun geri dönülmez noktası. Bu sınırın büyüleyici tarafı şudur. Bir kez içeri girdiğinizde ne yaparsanız yapın geri çıkmanın bir yolu yoktur. Hatta evrenin en hızlı şeyi olan ışık bile bu noktadan geri dönemez.
Peki neden ışığın bile kaçamadığı bu yer bu kadar sıra dışı? Her şey kütle çekiminin aşırı gücünde gizli. Kara delikler öylesine yoğun ve güçlüdür ki uzay zamanı kendilerine doğru çekerler. Adeta kozmik bir çukur oluştururlar. Bu çukur o kadar derindir ki ışık bile bu eğimden kaçamaz. Normalde ışık evrenin boşluğunda hareket eder. Ancak bir kara deliğin yakınında uzay ve zaman adeta bükülür, kıvrılır ve ışığın yolunu değiştirir. Şimdi düşünün, olay ufkunun tam eşiğindesiniz. İçeriye doğru çekildiğinizi hissediyorsunuz ama ne hızlanmak ne de yavaşlamak sizin elinizde. Işık hızıyla ilerleseniz bile bu çekimin gücü sizi içeri çeker. Çünkü olay ufkuna yaklaştıkça yerçekimi öyle yoğunlaşır ki ışık bile düz bir çizgide ilerleyemez. Işık yerçekimi tarafından bükülür ve sonsuz döngü içinde kara deliğe doğru sürüklenir. Olay ufkunun bu noktasında ışık adeta bir nehirde sürüklenen yapraklar gibi kontrolsüzce kara deliğe çekilir. Daha heyecan verici olan şu, olay ufku bir geçiş noktasıdır. İçine ne girerse girsin, ışık, madde, bilgi hepsi bu sınırın ardında kaybolur. Eğer dışarıdan bir gözlemci olsanız, bir cisim olay ufkuna yaklaştıkça size göre o cisim yavaşlar ve asla kara deliğin içine girmezmiş gibi görünür. Ancak içeriye adım atan için zaman adeta donmuş gibidir. Bu sınır evrendeki fizik yasalarının bile etkisiz hale geldiği bir yerdir. Kara delikler madem kara ve ışık onlardan kaçamıyor, peki onları nasıl gözlemliyoruz? Pek çok kara deliğin olay ufkunun dışında dönen madde diskleri vardır. Bu madde inanılmaz derecede ısınabilir. Çünkü yakın yörüngeler bu maddeyi ışık hızının yarısına kadar hızlandırır. Parçacıklar arasındaki sürtünme ve çarpışmalar maddeyi 1 milyar dereceye kadar ısıtarak kara deliklerin çevresini paradoksal bir şekilde inanılmaz parlak hale getirir. Kara deliğin kendisini doğrudan gözlemleyemiyoruz ama etrafındaki bu etki bize oradaki kara deliği gösteriyor. Eğer bu noktada olursanız başınızın arkasındaki fotonlar bir döngüye girerek önünüze kadar ulaşabilir ve karşıya baktığınızda kafanızın arkasını görebilirdiniz. Kütle çekimi zaman üzerinde etkilidir. Kütle çekimi güçlendikçe zamanın akışı da o kadar yavaşlar. Siz üzerinizdeki evrenin hızlanmasını izlerken uzaktakiler de sizi ağır çekimde izleyecektir. Kara delikten geçmek isterseniz evrenin geri kalanında çağların geçtiğini, sevdiklerinizin çoktan ölmüş olduğu geleceğe doğru tek yönlü garip bir zaman yolculuğunun içinde olursunuz. Elbette bir kara deliğe yaklaşmak inanılmaz derecede tehlikeli olabilir. Spagettileşme sonucu acı dolu bir ölüm sizi bekliyor. Ayaklarınız kara deliğe başınıza göre daha yakın olduğundan sizi ayırmaya yetecek kadar daha güçlü bir yerçekimi hissederler. Aşağıya indikçe durum daha da kötüleşiyor. Çekiş güçleniyor, vücudunuz daha da inceliyor ve düzleşiyor. Ta ki ince bir sıcak plazma akışına dönüşene kadar. Son bir höpürtüyle yutulan ve bir daha asla görülmeyecek olana kadar. Kara delik sizi lezzetli bir makarna gibi hüpletiyor.
Peki evrende ne tür kara delikler var? Yıldız kütleli kara delikler. Bu kara delikler en çok bilinen ve en yaygın olan türdür. Yıldız kütleli kara delikler devasa bir yıldızın ölümünün ardından oluşurlar. Daha önce bahsettiğim gibi bir yıldızın yakıtı tükendiğinde kendi kütle çekimine yenik düşer ve içe doğru çökmeye başlar. Bu çöküş sonucunda kalan yoğun çekirdek bir kara deliğe dönüşür. Genellikle güneşin kütlesinin birkaç katı büyüklüğünde olan bu kara delikler galaksilerde yaygın olarak bulunur ve çevrelerindeki her şeyi yutarak büyürler. Süper kütleli kara delikler, galaksilerin kalbindeki devler. Eğer yıldız kütleli kara delikler evrendeki güç gösterileri ise süper kütleli kara delikler adeta dev kozmik yöneticilerdir. Bu kara delikler galaksilerin merkezinde bulunur ve kütleleri milyarlarca güneşin kütlesine eşittir. Samanyolu galaksisinin merkezindeki Sagittarius A bunun en iyi bilinen örneklerinden biridir. Süper kütleli kara deliklerin nasıl bu kadar büyük hale geldiği hala tam olarak anlaşılmamış bir gizemdir. Ancak bazı teoriler birden fazla kara deliğin çarpışıp birleşmesiyle veya çok büyük miktarda gaz ve yıldız yutarak bu devasa boyutlara ulaştıklarını öne sürer. Bir galaksinin merkezindeki süper kütleli kara delik çevresindeki yıldızları ve gaz bulutlarını kontrol eder ve kozmik yapıların hareketine yön verir. Bu yüzden galaksiler ve kara delikler arasında derin bir ilişki olduğu düşünülüyor. Galaksiler evrim geçirirken süper kütleli kara delikler de büyür ve genişler. Büyük patlamanın gizemli kalıntıları ilkel kara delikler. İlkel kara delikler evrendeki en sıra dışı ve en az anlaşılan kara delik türlerindendir. Bu teorik kara deliklerin evrenin doğuş anındaki büyük patlama sırasında oluştuğu düşünülüyor. İlkel kara delikler evrenin ilk anlarında yoğun enerjilerle dolu bir kaos içinde şekillendi ve o zamanlar mevcut olan yoğun madde birikiminden meydana geldiler. Bu kara deliklerin boyutları çok küçük olabilirler. Bazıları bir atom çekirdeği kadar bile olabilir. Ancak yine de inanılmaz derecede yoğunlardır. İlkel kara deliklerin varlığı henüz gözlemlenmemiştir. Ancak onların evrende bir yerde saklandığına dair teoriler oldukça güçlüdür. Eğer bir gün ilkel kara delikler keşfedilirse evrenin ilk anlarına dair yepyeni bir pencere açabilir ve kozmik tarihimizin en derin sırlarını çözebiliriz. Orta kütleli kara delikler, kayıp halkalar. Yıldız kütleli kara deliklerle süper kütleli kara delikler arasında kalan orta kütleli kara delikler evrendeki en gizemli yapılar arasındadır. Orta kütleli kara deliklerin varlığı henüz kesin olarak kanıtlanmış değil. Ancak bilim insanları bunların evrende bir tür kayıp halka olabileceğini düşünüyor. Bu kara delikler süper kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olabilir. Orta kütleli kara delikler yıldız kütleli kara deliklerin çarpışarak birleşmesiyle veya yıldız kümelerinin merkezinde yavaşça büyüyerek oluşmuş olabilirler. Eğer bu kara delikler keşfedilirse galaksilerin nasıl evrim geçirdiği ve süper kütleli kara deliklerin nasıl bu kadar devasa hale geldiği hakkında önemli ipuçları sağlayabilirler.
Bu kara delik türleri evrenin farklı noktalarında farklı roller oynuyor. Her biri uzayın ve zamanın en büyük sırlarına açılan farklı kapılar gibi. Kara deliklerin devasa çekim güçlerinin ardında neler saklı olduğunu anlamak belki de evrenin en derin gizemlerini çözmenin anahtarı olabilir. Peki kara deliğe düşen her şey sonsuza dek yok olur mu? Kara deliklerin içine düşen her şeyi sonsuz bir unutuluşa yolladığı düşüncesi uzun bir süre kabul gördü. Hatta bilim insanları bir kez kara deliğe giren maddenin ya da bilginin asla dönemeyeceğine inanıyordu. Ancak 1974 yılında ünlü fizikçi Stephen Hawking, kara deliklerle ilgili bu klasik düşünceye meydan okuyan devrim niteliğinde bir keşifte bulundu. Kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını ve evrenin geri kalanıyla bir şekilde etkileşimde bulunabileceğini öne sürdü. Kuantum mekaniği prensiplerini kara deliklere uygulayan Hawking, boşluk dediğimiz şeyin aslında tamamen boş olmadığını fark etti. Uzay zamanın her noktasında kısa süreliğine ortaya çıkan ve ardından birbirlerini yok eden sanal parçacık çiftleri bulunur. Bu parçacıklardan biri madde, diğeri ise antimaddedir. Normalde bu çiftler birbirini anında yok eder ve evrende iz bırakmaz. Ancak kara deliğin olay ufku yakınında ilginç bir şey olur. Bir sanal parçacık çifti olay ufkunun hemen kenarında oluştuğunda parçacıklardan biri kara deliğin içine düşebilirken diğeri dışarıya kaçabilir. İçeriye düşen parçacık kara deliğin kütlesinden bir miktar enerji alırken dışarıya kaçan parçacık ise gerçek bir parçacık haline gelir ve uzaya enerji yayar. Bu sürece kara deliğin yavaş yavaş enerji kaybetmesine yol açan Hawking radyasyonu denir. Bu kara deliklerin aslında zamanla buharlaştığı anlamına gelir. Yani kara delikler sonsuz süre var olmazlar. Eğer yeterince zaman geçerse bir kara delik tüm kütlesini Hawking radyasyonu yoluyla kaybedebilir ve sonunda tamamen yok olabilir. Hawking radyasyonu kara deliklerin sonsuz çekim güçleriyle ilgili klasik düşünceleri sarstı. Ancak aynı zamanda yeni bir gizem de yarattı. Bilgi paradoksu. Kuantum mekaniğine göre evrendeki hiçbir bilgi tamamen yok edilemez. Her şeyin bir iz bırakması gerekir. Ancak Hawking radyasyonu kara deliğin buharlaşmasıyla birlikte bilgi kaybına yol açıyor gibi görünüyordu. İçine düşen maddelerden gelen bilgi radyasyonla geri yayılmadan sanki tamamen siliniyormuş gibi görünüyor. Bu fizik dünyasında büyük bir tartışmaya yol açtı. Bilim insanları kara deliklerin evrende bilgi kaybına yol açıp açmadığını çözmek için çalışmalarını sürdürdü. Kara deliklerin içindeki bilginin gerçekten yok olup olmadığını ya da başka bir şekilde evrende saklı kalıp kalmadığını anlamak için pek çok teori geliştirildi. Ancak bu paradoks hala tam olarak çözülmüş değil. Hawking radyasyonu kara deliklerin düşündüğümüz kadar mutlak olmadığını gösteren bir teori ve evrenin en karmaşık yapılarının bile evrenle bir etkileşim içinde olabileceğine dair büyük bir ipucu sunuyor. Kara delikler hala evrenin en büyük gizemlerinden biri. Onların gizemini çözmeye yönelik atılan her adım bizi evrenin sırlarına bir adım daha yaklaştırıyor. Kim bilir, belki de bir gün bu devasa kozmik yapılar hakkındaki tüm sorularımızın cevaplarını bulacağız. Evrenin bir başka hikayesinde tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.